Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 3 parça, yapışmaz alüminyum kaplamalı, çelik pişirme seti, 450 lira. Emaye, kaplamalı güveç, kapaklı fırın kabı, 690 lira. Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 2999 lira. Bayan, taş detaylı şık dar kesim tayt, 250 lira. Bayan, şık omuz çantası, 315 lira. Çift, kişilik 3 adet yorgan kılıfı seti, 310 lira. Bayan, şık mor çiçek desenli elbise, 245 lira. Tıraş makinesi, 299 lira. Kapaklı, 7 katlı 18 çift ayakkabı dolabı, 1100 lira. Lüks, plastik tuz ve baharat seti, 130 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, çiçek baskılı ince baş sarma büyük şal, 120 lira. Acar, dönerli altılı metal, kaplamalı baharat takımı, 399 lira. Acar, Livaldi 8 parça sunum tabağı ve 6 adet servis yemek pasta, kase ve çeyiz seti, 5400 lira. 22 santim boyutunda emaye kızartma tenceresi, 450 lira. Altılı porselen kahve fincan takımı, 650 lira. Bayan, yıldız baskılı ve yaka pijama takımı, 201 lira. 28 santim boyutunda Hisar Milas grill tava, 420 lira. 5 parça saten dantel kirin külot, 220 lira. Bir adet kapaklı Ramazan şeker kavanozu, 177 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2800 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 2600 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çift kişilik çiçek desenli çarşaf seti, 350 lira. Şık, çiçekli kadın sırt çantası, 120 lira. 6. Bölmeli paslanmaz çelik, atıştırmalık tepsisi, 561 lira. Saplı, şık kurşunsuz cam çay, kahve fincan seti, 765 lira. Çok katmanlı metal meyve sepeti, 350 lira. Korkmaz, 24 parça porselen, kare yemek takımı, 2100 lira. Güral, porselen 6 kişilik, 24 parça kare yemek takımı, 1980 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Elektrikli pilav makinesi, 2 yıl garantili, 666 lira. Paslanmaz, çelik yalıtımlı, öğle yemeği kutusu, 222 lira. 1 adet, katlanabilir büyük, kapasiteli seyahat çantası, 55 lira. 4 adet, yumuşak hızlı kuruyan, çizgili havlular toplamı, 150 lira. Erkekler ve kadınlar için, şık akıllı saat, 178 lira. 2 çiçek tutucu, sakız standı, 269 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 699 lira. 6 parça, siyah banyo seti, 235 lira. Bayan, düz renk yüksek bel tayt, 80 lira. Bayan, delikli spor ayakkabı, 70 lira. Altılı, çay kahve fincanı ve tabak seti, 610 lira. Bayan, yuvarlak yaka kısa kollu, pijama takımı, 207 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Dolgulu, yatak yorganı, 175 lira. Modern, küçük daire yuvarlak masa, 230 lira. 3 kapaklı, çekmeceli ayakkabı dolabı, 714 lira. Yumuşak, mercan polar battaniye, 210 lira. Şeffaf, kapaklı 3 katlı makyaj, saklama organizatörü, 129 lira. Emaye, döküm tencere, 342 lira. 17 parça, porselen cezve fincan seti, 899 lira. Çift kişilik aşk baskılı yumuşak, rahat nevresim kılıfı, 330 lira. Kadın, pul deri omuz çanta, 184 lira. Seramik, fırın tepsisi, 499 lira. Altılı, dikdörtgen ahşap standlı, şeffaf kapaklı kahvaltı takımı, 170 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dikdörtgen, kayık tabak 30 santim boyutunda, 160 lira. Usa, servis tabağı 26 santim boyutunda, 170 lira. Usa, 3 parça kayık tabak seti, 390 lira. Merlin, 7 parça tencere seti, 2820 lira. Emsan, saklama kutusu seti, 250 lira. Kili un ve bakliyat, kabı 4,5 litre kapasiteli saklama kabı seti, 190 lira. Mikrofiber el yüz havlusu, 128 lira. 12 parça, çay bardağı takımı seti, 200 lira. Süper, emici mikrofiber banyo havlu seti, 280 lira.
Bayan pijama takımı arkadaşlar 3XL kadar bulunmakta, 264 lira. Çiçek desenli zarif pijama takımı, 192 lira. Paşabahçe altılı servis tabağı, 150 lira. 12 parça çay seti, 149 lira. Katlanabilir yatak altı depolama çantası, 130 lira. Dikdörtgen masa örtüsü silinebilir fiyatı, 115 lira. 28 santim boyutunda derin döküm tencere, 599 lira. 6 parça banyo aksesuar seti, 165 lira. Ahşap saplı wok tava takımı, 210 lira. Altılı porselen dikdörtgen salata tabağı, 120 lira. Standlı porselen baharat takımı, 299 lira. Hamburger yapma makinesi, 95 lira. Döküm kek kalıbı fiyatı, 288 lira. Kozmetik saklama kutusu, 140 lira. 1,5 litre kapasiteli siyah renkte sürahi, 90 lira. Çiçek desenli mutfak havlusu, 149 lira. Kadın fermuarlı desenli bez çanta, 430 lira. Çekmece, içi bıçak düzenleyici tutucu bıçak seti, 73 lira. Yuvarlak seramik yemek tabağı, 359 lira. Altılı el yüz havlu seti, 236 lira. Bambu doğrama tahtası, 220 lira. Emaye çaydanlık, 495 lira. Kilitli saklama kabı, 70 lira. Uzay figürlü ışıklı kumbara fiyatı, 259 lira. Altılı etiketli erzak saklama kabı tanesi, 90 lira. 4 kapılı çok amaçlı mutfak dolabı, 1499 lira. Altılı dikdörtgen, 2 litre erzak bakliyat saklama kabı, 130 lira. Elektrikli kahve cezve makinesi, 220 lira. Tezgah üstü bulaşık, kurutma matı, 170 lira. %100 pamuklu nevresim seti, 450 lira. Dörtlü buzdolabı, düzenleyici saklama kapları toplamı, 399 lira. Bayan, zarif kapaklı mini çapraz çanta, 290 lira. Pratik limon sıkacağı, 70 lira. Üçlü kapaklı, borcam yuvarlak tencere seti, 399 lira. Cam kapaklı, döküm basık tencere 26 santim boyutunda, 499 lira. Çift kişilik yorgan, 300 lira. 10 parça çelik tencere seti, 1550 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.